Merhaba. Bu dersimizde sizinle birlikte bir çalışma sayfası tasarlayacağız. Bunun için Canva'nın bize sorduğu, bugün ne tasarlayacaksın sorusuna çalışma sayfası yazarak başlıyoruz. Listede bizim için farklı çalışma sayfası önerilerini görüyoruz. Çalışma sayfaları genelde basılı kullanıldığından bir çalışma sayfasını A4 boyutunda tasarlamak en uygunu olacaktır. Biz dikey A4 sayfasını seçiyoruz. Canva bize çok sayıda, çok farklı içeriklerde çalışma kağıdı şablonları sunuyor. Bunlar arasında bize uygun olanları bulmak için filtreleri kullanabiliriz. Sayfanın üzerindeki filtreler yazısını tıkladığımızda ekranın solunda açılan pencerede, sınıf olarak, konu olarak, içerik ve biçim olarak aramamızı daraltabiliriz. Sayfanın üstünde bu aramaların kısa yolları da mevcut. Sıfırdan bir tasarım yapmak için boş sayfayı seçiyoruz. Boş sayfada bir arka plan oluşturmak için uygulamalar sekmesinin içinde arka plan sekmesini açıyoruz. Burada bir çalışma sayfasına uygun bir arka plan seçiyoruz. Çalışma sayfasının başlığı için sol menüden Metin sekmesini açıyoruz. Buradan uygun bir tasarımı seçerek başlığımızı oluşturuyoruz. Çalışma sayfası başlığını yazıyoruz ve sayfanın en üstüne taşıyoruz. Başlığın altına öğrenciler için bir yönerge metni hazırlamamız gerekiyor. Bunun için Metin ekle kısmından bir metin şablonu hazırladıktan sonra daha düz bir tasarım fontu seçerek çalışma kağıdımızın yönergesini yazıyoruz. Ben İngilizce renklerin isimlerine eşleştirme çalışması hazırlıyorum. Bunun için renkleri göstereceğim görseli, bileşenler içinden bulacağım ve çalışma kağıdıma yerleştireceğim. Arama imlecine tek tek renkleri yazıyorum.
Görseller içinde arama yapıp, seçtiğim görseli tek tıkla çalışma alanına çağırıyorum. Sayfada uygun yere yerleştirdikten sonra, diğer tüm renkler için de aynı adımları izliyorum. Sayfaya yerleştirme işleminde, oluşan kılavuz çizgilerini takip ederseniz, alt alta ya da yan yana doğru şekilde yerleştirme yapmanız daha kolaylaşır. Öğrencilerin renkleri eşleştireceği İngilizce kelimeleri yazmak için, yine sol menüden Metin sekmesini açıyoruz. Font ayarlamalarını yaptıktan sonra uygun bir yere yerleştirerek renk isimlerini alt alta yazıyoruz. İçeriğin öğrenci tarafından daha kolay kullanılması için, her kelimeyi bir kutucuk içine almak istiyorum. Bunun için, Bileşenler sekmesinden görselleri seçip, uygun kutucuğu çalışma alanına taşıyorum. Kutucuğu tek bir kelimenin etrafında olacak şekilde ayarlıyorum. Bütün kelimeleri aynı şekilde bir kutucuk içine almak için, kutucuk seçiliyken üzerinde beliren imleçteki çoğalt işaretini tıklıyorum. Her bir kelime için aynı işlemi tekrarlıyorum. İşte çalışma sayfam hazır. Çalışma sayfamı çıktı alıp öğrencilerime dağıtacağım. Bunun için ekranın üstündeki Paylaş yazısını tıklıyorum ve ardından indire basıyorum.